Efendim, lastik ticareti yapan bir firmamızı ziyarete geldik. Coşkun Bey'e lastik ticaretiyle alakalı, lastiklerle, otomobil lastikleriyle alakalı sorular soracağız. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim, sağ olun. Coşkun Bey, bize önce kendinizi sonra firmanızı anlatır mısınız?
Coşkun Polat. Lastik işi yapıyoruz.
Hı hı.
Hem online kanalda hem de fiziksel olarak lastik mağazamız mevcut.
Hı hı.
İşimiz sadece lastik. Lastikten başka hiçbir şey yapmıyoruz. 20 binden fazla ürün çeşidimiz var. Onlarca markayla neredeyse Türkiye'de yollardaki bütün lastik markalarının satışını yapıyoruz.
Hı hı. Hangi tür araçlara yönelik satışlarınız? Binek araç mı, büyük araçlar mı?
Şimdi bizim uzmanlık alanımız daha çok binek SUV ve hafif ticari. Ağır vasıta lastiği de satıyoruz ama hizmetini vermiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani montaj hizmeti olarak sadece binek SUV ve hafif ticaride hizmet veriyoruz. Dediğim gibi ağır vasıta da var ama yani satış mevcut.
Peki efendim, lastiklerle alakalı bize bilgi verir misiniz? Mesela yaz aylarındayız. Yaz aylarında nasıl lastikler kullanmalı?
Şimdi bizim bu işin profesyonelleri olarak tavsiyemiz her zaman yazın yaz lastiği, kışın da kış lastiği kullanmaktır.
Hı hı.
Ancak ılıman mevsimi olan kış sezonunu çok ılıman geçiren şehirlerimizde, işte İstanbul gibi ya da Ege kıyıları, Akdeniz kıyıları gibi şehirlerde dört mevsim lastik de önerebiliyoruz.
Hı hı.
Ama bunların hepsi şehir içi için. Yani şehir içinde kullanacaksa bütün kış sezonunda dört mevsim lastik kullanılabilir. Ama kışın ortasında kalkıp şehirler arası yolculuğa çıkacaksa dört mevsim lastik kışın iş görmez. Yani çok az iş görür. Bazı yerlerde çok yoğun kar olan yollarda dört mevsim lastik çok fazla iş görmez.
Hı
Önemli olan kış, asıl olan kış lastiğidir. Yazın da yaz lastiğidir. Yazın bazen kış lastiğini sökmeyenler olabiliyor, görüyoruz.
hı.
Şimdi kış lastiği çok soğuk iklimler için üretildiği için yazın böyle hava 30 derece, 40 derece, 35 derece olduğu zaman yerdeki sürtünmeyle olan sıcaklık belki 70-80 derecelere ulaşabiliyor.
Evet. Hı hı.
O durumda da kış lastiği normalde 5 yıl kullanacaksa bir yılda biter.
Hı.
Yani erir, yol tutuşu olmaz, tabiri caizse sakız gibi yumuşar yazın. O yüzden kış lastikleriyle yazın ilerlemeyi kesinlikle önermiyoruz.
Peki lastik basıncı mesela neye göre belirleniyor? Lastiğin boyutuna göre mi? Araca göre mi?
Lastik basıncı araca göre belirlenir.
Hı hı.
Boyutundan ziyade araca göre. Çünkü aynı ebat lastikler farklı araçlarda kullanılabiliyor.
Hı hı.
Kiminde 32 PSI hava basıncı verilebilirken başka bir araçta 36 verilebiliyor aynı lastiğe. Basınç tamamen aracın ihtiyacına göre, yükün durumuna göredir. Binek bir araçta tek başına yolculuk yaparken ağırlıklı yapılacak olan basınç farklıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bir uzun yola çıkacağınız zaman 4 kişi artı işte bagaj yükü olduğu zaman ona daha fazla basınç verilir.
Hı hı.
Doğru basınç kullanılmadığı zaman da lastik yıpranır.
Yani bazen lastik daha iyi yol tutsun diye basıncı düşürenler oluyor. Görüyoruz bunu da.
Hı hı.
Bu çok yanlış bir uygulama. Lastik basıncı düşürülmez. Üreticinin önerdiği basınç neyse onu vurmak en doğrusudur. Yani onu üreten mühendisler en doğrusunu bilirler.
Coşkun Bey, internetten lastik almanın avantajları, dezavantajları var mı? Bize bu konuda bilgiler verir misiniz? Bir de vatandaşlarımız internetten alışveriş yaparken, lastik alırken nelere dikkat etmeli, nelere bakmalı?
Şimdi internetten lastik almak doğru yerden alındığı sürece güvenlidir. Nelere dikkat edeceğiz? Doğru ebadı aldığımıza dikkat edeceğiz.
Evet.
Yani aracımızın gerçekten doğru kullandığı ebadı internetten sipariş vermemiz gerekiyor. Çünkü ebatlar birbirine çok yakın. Yani tek bir harfle değişebiliyor, tek bir karakterle değişebiliyor ebatlar.
Hı hı.
Eğer doğru lastiği aldığımıza eminsek ve doğru mecrada olduğumuzu düşünüyorsak alabiliriz.
Hı hı.
Bunu nasıl anlayacağız? Sipariş vermek istediğimiz web sitesi iletişim kısmına bakabiliriz.
Hı hı.
İletişim sayfasında sitenin sahibi firmanın tüm bilgileri var mı? İletişim bilgileri, ünvan bilgileri, adres bilgileri bunlar mevcut mu? Eğer bunlar mevcutsa sayfada gerekli güven sağlandıysa sipariş verilebilir.
Peki efendim, bir de bize lastiğin üzerindeki yazan rakamlar, harfler, onlar ne anlama gelmektedir? Lastik üzerinde gösterebilir miyiz?
Tabii gösteririz.
Gösterebilir misiniz?
Lastik üzerinde en önemli bilgi marka modelle beraber ebattır. Ebat da bütün lastiklerde yazar. Onu isterseniz şöyle bir lastiğin üzerinden bakalım.
Aynen, aynen.
Şöyle.
Şöyle alalım bir tanesini. Coşkun Bey, şimdi lastiğin üzerinde 205 60 R16 yazıyor. Mesela bunların anlamı nedir?
Şimdi 205 60 16'yı şöyle okuyacağız.
Hı hı.
205 dediğimiz milimetre cinsinden lastiğin taban genişliğidir.
Evet.
Yani 20.5 santim olarak bunu değerlendirebiliriz.
Hı hı.
60 ise yanağın tabanı olan oranıdır. Yani 205'in %60'ını temsil eder.
Hı hı. Ha, anladım.
Bunu genelde 60 milimetre olarak zannedenler var. Öyle değil. Dolayısıyla bu aslında 215 60 16 olsaydı burası daha büyük olacaktı.
Anladım.
215'in %60 olduğu için. R16 ise radyal bir lastik olduğunu ve 16 inç jant için uygun olduğunu gösterir.
Uygun oldu.
Yani buradaki boşluk 16 inçtir bu.
Hı hı.
16 inç jant. 92W ise 92 de yük indeksidir. Lastik başı taşıyabileceği yük kapasitesini gösterir. Bu işte 91 olur, 92 olur, 95 olur, lastiğe göre değişir.
Hı hı.
W ise aracın güvenli olarak gidebileceği maksimum hızı gösterir. Mesela W ortalama 200 kilometrenin üzerinde, hatta 300 kilometreye yakın bir değerde bu lastik sizi güvenli şekilde götürebilir.
Anladım. Hı hı.
Onun dışında lastiğin tabanında bakılabilecek, işte şu an bu lastik yok ama işte run flat lastik olabilir, patlasa da gidebilen lastikler olabilir.
Hı hı.
Ya da elektrikli araçlar için uygun olup olmadığını gösteren işaretlemeler olabilir, elek dediğimiz.
Hı.
Ya da tabanında sünger olan ya da jel olan daha yüksek teknolojili lastikler var.
Hı hı.
Onların bu lastikte olup olmadığını gösteren işaretlemeler de yine mevcuttur.
Bir de nitrojen olayı var. Bazı lastiklere galiba nitrojen kullanılıyor. O nedir? Anlatır mısınız?
Nitrojen yazın kullanılan bir gazdır.
Hı hı.
Lastiğin içerisine nitrojen gazı basılır ki içindeki hava soğusun diye. Çünkü ısınan hava genişler, genleşir.
Hı hı.
Bu fizik kanunudur. Yazın lastiğin sürtünmesiyle beraber zaten hava çok sıcak, yer sıcak, sürtünme, içerideki hava ısındıkça genişler.
Hı hı.
Bu da lastiğin basıncını artırır. Yani siz lastiğinize atıyorum 32 bar basınç vurdunuz soğukken ama bu sürtünmeyle beraber tekrar ölçtüğünüzde 36, 37, 38 barları görebilirsiniz.
Hı hı.
Bunun daha fazla yukarılara gitmemesi için nitrojen kullanılır.
Evet.
Basıncın artırılmaması.
Teşekkür.
Çünkü basınç çok fazlalaşmasını istemeyiz.
Teşekkür. Anladım. Peki şimdi malum Ağustos ayındayız. Sonbahar geliyor. Kış lastiklerine biz ne zaman geçmeliyiz?
Şimdi resmi olarak kış lastiğine geçiş tarihi 1 Aralık'tır.
Hı hı.
1 Aralık'ta 1 Nisan arasındadır. 1 Nisan'da da sökülür. Şehirlerin koşullarına göre, yani kış mevsiminin geldiğini anladığımızda kış lastiğine yavaş yavaş geçmeliyiz. Ekim'de de olabilir, Kasım'da da olabilir. Bazı şehirlerimizde kış erken gelir. Yani hava böyle artı 5 derece, 7 derecenin altına düştüğü zaman, 0, 1, 2 derecelere düştüğü zaman artık kış lastiği gereklidir. Çünkü yaz lastiği de soğuğa uygun değildir. Yani sıcak koşullar için üretilmiştir.
Hı hı. Evet.
Soğukta da yaz lastiği sertleşir ve yol tutuşu azalır. Dolayısıyla yazın yaz, kışın kış lastiği takmayı öneriyoruz. Kış lastiği yazın durmakta zorlanır. Çünkü yol tutamaz.
Evet.
Yol tutamadığı için zaten bizim ihtiyacımız olan ne? Güvenli duruştur.
Hı hı.
Yani durabiliyorsak lastik önünde. Lastik bizde her zaman durmakta öncelikli. Hayatımız dururken korunuyor.
Anladım.
Yani giderken de önemli tabii ama durmak çok önemli. Biz yeni lastiği neden öneriyoruz? Sonuçta aracınızın bütün fren sisteminin en zayıf noktasıdır lastik.
Hı.
Yani lastiğiniz ne kadar iyi olursa sizin o kadar iyi freniniz var demektir. Yani dünyanın en teknolojik arabasını binin ama lastiğiniz kötüyse lastiğiniz kadardır freniniz.
Doğru.
Bu kadar.
Peki son olarak şunu sorayım size. Lastiklerin diş derinliği lastiğin kalitesini gösterir mi?
Yok, göstermez çünkü hemen hemen bütün lastikler standart bir diş derinliğine sahiptir sıfır üretildiğinde.
Hı hı.
Yani o da işte 8 milim 10 milim arasıdır.
Hı hı.
Binek SUV araçlar için söylüyorum. Diş derinliğinin minimum olması gereken tutar önemlidir. Yani işte 3 milimetrenin altında artık güvenli değildir.
Evet.
Lastiğimizi bir bozuk parayla ölçebiliriz. Yani bozuk 1 liranın sarı kısmıyla.
Hı hı. Gösterebilir miyiz? Evet, gösterelim.
Şimdi bu sıfır bir lastik. Bunun diş derinliği ortalama 7-8 milimdir.
Evet. Hı hı.
Yani bu şu bozuk paranın sarı kısmını dişe koyduğumuzda kaybolmuyorsa, dışarıda kalıyorsa bu artık değiştirilmesi gerekiyor anlamına gelir.
Hı.
Lastiğin faydalı ömrü bize ne kadar da diye çok soru gelir. Yani bir lastik kaç kilometre yapar?
Evet.
Şimdi bir lastiğin kaç kilometre yaptığı böyle direkt olarak söylenemez. Çünkü kullanıcının kullanım şekline çok bağlıdır, araca bağlıdır, aracın fren sistemine bağlıdır.
Hı hı.
Ama faydalı ömrü işte 50 bin ila 70 bin kilometre aralığında yaparsanız bir lastikle ödediğiniz paranın karşılığını almış olursunuz.
Hı hı. Evet.
Tabii güvenlik, öncelikle güvenlik. Bazen lastikler 20 bin kilometrede de bitebilir.
Hı hı.
Çok performanslı kullanan araçlar için, çok ani kalkışlar yapan, ani duruşlar yapan araçlar için lastik 15-20 bin kilometrede de bitebilir.
Hı hı.
Ama standart bir kullanıcı için ortalama 50 bin ila 70 bin ideal bir kilometredir.
Efendim bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun.